Erkek sen gel benimle. Aslanım nereye? Geliyorum. Ya! Oğlum aman. Ablamı oyalıyorsun seni öldürürüm. Bildiğin gibi değil İbrahim. Niyetim kötü değil. Namusumuz iki paralık olmuş senin yüzünden. Ben evli değilim. Bunu böyle bilin. Ablan boşanır boşanmaz Allah'ın emriyle nikah kıyacağım. Söz sana. Ablam seni istemiyor çek şu bıçağı da erkek erkeğe konuşalım. Ablanla biz birbirimizi çok seviyoruz. Sevgimiz tarif edilecek gibi değil. Ablanı oyalıyorum diye bir konu da yok. Bir hayvanlık ettim azıcık kızdı hepsi bu. Çeliktepesi sinemasında karate filmi var. Ablanla sulh olmazsam gelir öldürürsün beni tamam mı? Erkek adammışsın, aferin. Benim! Ne işin var burada? Namuslu karına git sen. Aygül, yanlış anladın! <laughs> git dedim sana! Bir daha da gelme! Anan, karın, bacın bu sabah evimi bastılar! Sen karınla mutlu olmasan böyle yapmazlar! Senden yüz bulmasalar yapmazlar, tamam mı? Aygül! Bırak yakamı benim! Ben kötü kadınım, namuslu karına gitsen. sen! Suçun üstüne yatma! Umumhanede yapılır öyle! Daha dokunmadan ah o. Oh. Ben de şaşırdım. Ne bileyim ben? Didar öğretti. Yakarsın dedi. Ya sen öyle artist gibi? Kız Didar öğretti desene. Kıskançlıktan geberiyorum kaç gündür. Nasıl özlemişim seni. Sen evlisin. Bir de çocuğun var. Yılan lazım bu iş için. Buluruz hoca efendi. Ay ip gibi inceldiği zaman yılan suyu dökeceksiniz kapısına. O kapıdan ayağı hırp diye kesilir. Lakin zehirli bir yılan lazım. Çok tesirli öyle mi? Üstüne yok. Yılan gibi görür, yanına yanaşamaz. Ustacığım çorbalar geldi. Ender! Şener! Ne? Gelin! Hadi gidelim, anneme söylemeyiz! İşe girdim! Çorba içersiniz, sıcak sıcak! Oğullarım! Yiyin, yiyin! Annes mahkemeye vermiş beni. Bu son çare Allah'ım. Sen yılanın soyuna kuvvet ver. Cemalimi kurtar o gavurun kızından. Ağanın sırası değil şimdi. Hoca efendi ne dedi? Duaya kuvvet vereceksin. Aç elini. Neydi hoca efendinin öğrettiği? Ya evin ya Selim, ya Kerim, ya Hakim, Allah Rahmanı Rahim. Ay güldürü silmez Salim. He, he, he. Şimdi fazla rahat de Yusufillah. Sen kadirsin ya Allah. Önder yardım et şuna. Sıkı tutunun düşmeyin ha. Olur baba. Tamam mı? Tamam. Çarşıdan geçmeyelim, mezarlığın oradan. Olur Cemal abi. Nesrin'i de alırız, değil mi yanımıza? Alırız, hele bir evlenelim. Cemal bak hele! Günüm geçti benim. Vallahi gebe miyim ne? Beş olacak. Bir de seninki altı. <laughs>